Ya peki ben bunların hepsini topluyorum, ben not alıyorum bir taraftan.
Tabii.
Ee, şöyle sormuşlar Özgür Özel'e. Cemil Tugay ile aranızda bir problem mi var diye sormuşlar. Şimdi hangi gazetede okuduğumu hatırlamıyorum ama birkaç gün önce okudum. O da şöyle demiş: bizim Cemil Tugay ile aramızda hiçbir sorun yok ancak İzmir siyasetinde normalleşmeyi istemeyen bazı odaklar var. Bu odaklar olduğunu biliyoruz. İzmir siyasetindeki kavgadan besleniyorlar. Şu anda yaşanan karmaşanın da sebebi bu. Bizim Cemil Tugay ile aramızda hiçbir sorun yok demiş. Yani İzmir siyasetinde normalleşmeyi istemeyen bazı odaklar var ve İzmir siyasetinden bu kavgadan besleniyorlar. Kim bunlar acaba?
E söyledim biraz önce. Yani çünkü e,
Normalleşmeden kastı ne? İzmir siyasetinde normalleşmeyi istemiyor bunlar diyor.
ya normalleşmenin, yani o kullandığı kelime normalleşme olabilir. Yani demek istediği şu esasında. Yani tamam, seçim bitti.
Hı hı.
Yani Cemil Tugay da artık Büyükşehir Belediye Başkanı. Ben de e, şeyim genel başkanım artık. Yani ki artık bir seçim, abi seçim geçirdim ve e, yani öyle veya böyle ne olursa olsun yani sonuçta o seçimin sonucunda ben e, şu anda C H P'nin hani e, gelemeyeceği ya da işte tarihteki bilmem kaç yıl sonra geldiği yere getirdim mi bendim genel başkan.
Geçmişi bırakın diyor.
Yani her ne kadar birçok nedeni olsa da paye var değil mi bana da? E ben de artık genel başkanım bu süreçte ve, ve bunu kabullenin. Esas demek istediği o yani normalleşme dediği esasında normalleşme, yani bunu kabullenin yani. Onun için de hani artık başka taraflarda dolaşmayın. O eski şeyleri kaşımayın. Artık yani başka bir e, C H P, başka bir dünya var tarzında bir şey bu. Hani bu bu tarafa gelin ya da gidin anlamında bir şey bu ama e, çok şey değil yani Öz, Tugay, e, Cemil Tugay'la da e, Cemil Tugay'la bir şey olmaz zaten ya. Yani olma ne olma şansı yok yani Cemil Tugay
Gerginlik anlamında mı? Özgür Özel'le.
ya gerginlik de olmaz, şey de olmaz. Yani ben şöyle diyeyim. E, yani Cemil Tugay e, eşittir siyasi güç denkleminde değil. Yani Cemil Tugay evet bir siyaset figür. Ee, Cemil Tugay evet bir Karşıyaka Belediye Başkanlığı yaptı. Artık şimdi işte e, e, C H P'nin e, İzmir şey İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Evet birçok aktör, daha güçlü aktörlerin arasından sıyrıldı falan diye baktı, bakıyorsunuz. Ama yani Cemil Tugay eşittir bir siyasi güç şeyi yok, karşılığı yok. Yani onun için Cemil Tugay hayır, Ekrem, Ekrem İmamoğlu gibi iş değil, Ekrem İmamoğlu gibi de aynı aynı siklette değil zaten yani.
Ekrem İmamoğlu gibi yani değil mi demek istiyorsun?
Hı. Artı Mansur Yavaş gibi de değil yani. Bakın şimdi Ekrem İmamoğlu da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı değil mi? E, ona baktığınızda Cemil Tugay da İzmir Büyükşehir'de.
İzmir büyük.
O birinci e, büyük kentin e, şey, o da üçüncü büyük kentin. Baktığınızda sadece e, şehirlerin büyüklüğü küçüklüğü olur. Hı hı. Tamam mı? Ama ve lakin bir tarafta İmamoğlu siyasi bir güç.
Aynı zamanda aynı zamanda yani Büyükşehir Belediye Başkanı, hatta Büyükşehir Belediye Başkanlığı ikinci planda kalıyor İmamoğlu'na baktığınızda. İmamoğlu yani bütün bu siyasi tarafın e, aktörlüğünü oynarken bu arada Büyükşehir Belediye Başkanlığı da yapıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı da yapıyor.
Evet, ismi önüne geçiyor Büyükşehir Belediye Başkanı.
E tabi anladınız mı? Yani şimdi ama e, Cemil Tugay öyle bir figür değil, yani öyle bir siyasi güç değil. Sadece siyasi bir figür ve Büyükşehir Belediye Başkanı. E doğal olarak yani şu anda öyle veya böyle rüştünü ispat etmiş bir Özgür Özel'e karşı, hele hele onu oraya her şeye rağmen hani aday gösteren Özgür Özel'e karşı zaten hani o bazı zaman yazıyorlar ediyorlar işte bu e, genel sekreteri olarak da e, Eroğlu değil mi?
Aykut Erdoğdu muydu?
Aykut Erdoğdu. Ha. Aykut Erdoğdu işte genel sekreter olacakmış ama Cemil Tugay masaya vurmuş olmamış filan. Mesela ben onları hiç şey yapmıyorum. Yani, yani şunu demek istiyorum. Yani Cemil Tugay e, Özgür Özel'e karşı masaya vurabilecek siyasi bir gücü yok. Ha karşılıklı iyi niyetle bazı zaman tabii ki bazı şey ya ben bunu yapamam Sayın Genel Başkanım öyle değil de böyle yapalım diyecektir. O başka bir şey. Evet. Ama amma ve lakin yani hayır kardeşim ben ha, Büyükşehir Belediye Başkanıyım bunu da yapmıyorum yani e, falan deyip böyle hani şeye zaten hani Özgür Özel'e ya da şeye böyle bir şey yok ve niye yapsın zaten yani şu anda çünkü daha oturmuş iki buçuk ay.
Asıp kesecek biri değil diyorsun.
Hani daha oturamadı, bir sürü sorunla uğraşıyor.
Daha da oturamadılar gibi bir şey zaten.
Bu arada da Özgür Özel'le aralarında sorun olacakmış olmuyor. Ya abi o şu anda en son yani madde filandır yani Özgür Özel'le şu anda niye sorun yaşasın yani? Sonra bir anda hani şey olur, rahatsızlanır eder, görevden el şey, yani şey yapmak zorunda kalır, bırakmak zorunda kalır filan yani.